Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Batman Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Kendal İhsan Göl. Batman İl Eğitim'in sizler için hazırladığı telafi eğitimine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kimya Her Yerde konusun Kimya Her Yerde ünitesinin bir alt konusu olan kozmetiklere göreceğiz. Şimdi hep birlikte dersimize geçelim. Kozmetikler. Kadınları ilgilendiren bir bölüme geldik. Kozmetik nedir? İnsan vücudunun temizlenmesi, dış görünüşün daha güzel hale getirilmesi, bakımı, korunması ve daha güzel kokması için kullanılan ürünlerin genel adına biz diyoruz kozmetik diyoruz. Kozmetik ürünlerinde bulunabilecek katkı maddeleri nelerdir? Emülgatörler yağlı ve sulu kısımların karışmasını sağlar. Renklendiriciler renk verirler. Antioksidanlar oksidenmeyi önlerler. Ultraviyole ışık emiciler güneş ışığından korurlar nemlendiriciler cildin nemlenmesini sağlarlar. Korucular mikroorganizma oluşumuna oluşumunu önlerler. Parfümler koku verirler. Stabilizatörler dağılmayı önlerler. Çözücüler bileşenlerin dağıldığı ortamı oluştururlar. Kozmetik maddelerin oluşturabilecek zararları nelerdir? Renklendiricilerde bulunan ağır metaller, işte civa gibi, kurşun, kadmiyum, bakır vesaire böbreklerde ve sinir sisteminde sorunlara yol açar, kanserojen etki gösterebilir. Koruyucu maddelerden parabenler ve formaldehit ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Parfümler solunum rahatsızlıklarına ve ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabilirler. Kozmetik kozmetik maddedeki bazı kimyasallar güneş ışığının etkisiyle ciltte yanıklara neden olabilirler. Bazı emulgatörler cilde daha geçirgen ve kormasız bir hal geç, e, getirebilirler. Plastiklerde ve kozmetiklerde yumuşaklık verici bir madde olarak kullanılan fıtalatlar cilt tarafından kolayca ve ve dolaşıma geçerek böbrek, karaciğer ve üreme organlarına zarar verebilirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu malzemelerin çoğu zarar yani. Kişisel bakım ve estetik amacıyla kullanılan bazı kozmetik ürünlere geçelim. Parfümler. Parfümler güzel kokmak amacıyla kullanılır. Hepimiz kullanıyoruz bunu. Ana bileşeni alkoldür. Doğal esanslardan elde edilebileceği gibi sentetik olarak da üretilebilir. Yani yapay olanları da var, doğal olanları da var. Yapısında genellikle aldehit veya keton türü aromatik bileşikler bulunur. Bu aldeit ve keton ifadesi size yabancı gelebilir. Bunları ileride arkadaşlar lise 4'te göreceksiniz. Yapısında bulunan maddeler yüksek toksik değere sahip olmasa da bulantı, kusma, baş dönmesi, mide bulantısı, baş ağrısı, karın ağrısı, alerji, düşük tansiyon, ciltte ve gözlerde tahriş gibi sorunlara sorunlar oluşturabilirler. Saç boyası. Saçların rengini değiştirmek için kullanılan kozmetik maddeler. Yapısında ağartıcı, renklendirici ve koruyucu maddeler de maddeler bulunur. Saç boyalarında artıcı olarak hidrojen perok, peroksit H2O2 bu kadın kuaförlerin kullandığı bir madde ve saç dökülmesine neden olabilir. Saç boyalarındaki renklendirici veya koruyucu olarak kullanılan kimyasalların çoğu deri tarafından emilip dolaşıma geçebilir. Bunun sonucu olarak da yanma, kızarıklık, kaşıntı ve saç saç dökülmesinin yanında sistematik sorunlara yol açabilir arkadaşlar. Kalıcı dövme boyası. Yani kalıcı dövmeyi arkadaşlar ben de yapmak isterdim ama zararları varmış. Cilt üzerine yaptırılan dövmeler için kullanılan boyalardır. Kullanılan boyanın türü değişiklik gösterebilir. Amin türü azo boyalar kanserojendir. Ve genellikle bunları kullanıyorlar. Renkli dövme boyalarında ağır metaller bulunur. Bunlar da deri altından dolaşma geçebilir. Dövmenin uygulanmasında kullanılan iğne bazı hastalıkların bulaşmasına neden olabilir. Jöle Saça şekil vermek amacıyla kullanılan kozmetik maddedir. Yapısında polimerler, renklendiriciler, koruyucular ve çözücüler bulunabilir. Koruyucu olarak formaldehit kullanılırsa saç diplerine, diplerinde tahrişe neden olur. Saç diplerinde birikerek tortu oluşturabilir saç dökülmesine neden olabilir, kanserojen etki gösterebilir. Kozmetik ürünlerdeki katkı maddeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Renklendiricilerde bulunan ağır metaller sinir sistemi sorunlarına yol açabilir. Bu doğru. Koruyucu olarak kullanılan formal değil, alerjen etkiyi gösterir. Bu doğru. Ultraviyolet önleyici maddeler cildi soğuktan korumak için katılır. Hayır bu yanlış. Sıcaktan korumak içindir. Korucular mikroorganizmaların çoğalmasını önler. Doğru. Oksitlenmeyi önlemek için antioksidan maddeler katılabilir. Bu da doğru. Yukarıda verilen kozmetik ürünlerle ilgili oluşturulabilecekleri zararlı etkilerin eşleştirilmesi aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? Jöle saç döker. Saça şekil verir ama saçı döker. Kalıcı dövme boyası bulaşıcı hastalık ki olur. Parfüm baş ağrısı, mide bulantısı yapabilir. Evet, doğru. O zaman cevabımız ne oluyor? Adana oluyor. Evet, şimdi ilaçlardan bahsedelim. İlaç nedir? Bir hastalığın tanı ve tedavisi için ya da hastalıkların önlenmesi için değişik yöntemlerle vücuda alınan ya da uygulanan kimyasal maddelere ilaç diyoruz. İlaçlar vücuda değişik şekillerde ve farklı formlarda uygulanır. İlaçların farklı formlarda olmasının nedenleri. Hastanın doğru dozu almasını sağlamak, etken maddenin emili ve dağılım sürecini ayarlamak, ilaçtan alınacak yanıt miktarını ve yanıt süresini ayarlamak, etken madde için uygun çözücü ya da taşıyıcı ortamı sağlamak, ilacın kötü tadı ya da kokusunu maskelemek, hasta için uygulama kolaylığını sağlamak, özellikle çocuklarda. Etken maddenin raf ömrünü uzatmak, etken maddenin midedeki asidik ortamdan etkilenmesini önlemek, mideyi ilacın etkilerinden korumak, ilacın olası yan etkilerini azaltmak, yukarıda ve benzeri nedenlerle ilaçlar katı sıvı ve yarı katı formlarda bulunabilir. İlaçların asıl etki gösteren etken maddesi bir taşıyıcı ortam içerisinde bulunur ve vücuda bu şekilde alınır. Bu nedenle ilaçlar farklı formlarda üretilebilir. İlaçların farklı formlarda üretilmesinin nedenleri aşağı, aşağıdakilerden hangisi değildir? Doktorun doz ayarlaması yapabilmesi var. İlacın eminim dağılım gibi özelliklerinin ayarlanması var. İlacın yan etkilerinin azaltılması var. İlacın kimyası özelliklerinin değiştirilmesi öyle bir şey yok. Hasta için kull kullanım kolaylığı sağlanması elbette bu da vardı İlaç formları hap katı formda bulunur. Yutulan, çiğnenen, dil altında eritilen, suda çözülen türleri vardır. Tablet, kapsül ve draje şeklinde olabilir. Tablet formunda etken madde bir dolgu maddesiyle birlikte sıkıştırılmıştır. Kapsül formunda etken madde midede ya da ince bağırsakta eriyen bir kapsülün içindedir. Draje formunda hapın acı tadını gizlemek ya da Midede çözülmesini önlemek için için dışı şekerli bir kaplama ile kaplanır. Haplar yeterince suyla birlikte yutulmalıdır. Şurup sıvı formda bulunur. Ağız yoluyla alınır. Şeker oranı yüksektir. Bu nedenle şuruplarda mikroorganizma üreyemez. Tablet yutmakta zorlanan hastalar ve küçük çocuklar için kullanım uygundur. Emülsiyon ve süspansiyon tarzı sıvı formda ilaçlarda bulunur. Bunlar kullanılmadan önce çalkalanmalıdır. Süspansiyon nedir arkadaşlar? Katlı sıvı heterojendi. Onun için karıştırmak lazım. İğne sıvı formda bulunur. Bir enjektör yardımıyla vücuda uygulanır. Sterildir. İlaç ampul denilen cam bir tüpte saklanır. Kas içine, deri altına ya da damar içine uygulanabilir. Sistematik dolaşımı en hızlı geçen ilaç formudur çabuk kana geçer. Hasta kendisi uygulayabildiği gibi bir sağlık çalışanı tarafından uygulanması da gerekebilir. Merhem yarı katı formda bulunur. Deri üstüne sürülerek uygulanır. Su oranı fazla olanlara krem, yağ oranı fazla olanlara merhem, yağlı ve koyu kıvamlı olanlara ise pomat denir. İlaçlar farklı amaçlarda değişik formlarda bulunabilir. Katı formdaki ilaçları yutmakta zorlanan hastalar ya da küçük çocuklar için uygun olan sıvı formda bulunan ve ağız yoluyla alınan ilaç formu hangisidir? Nedir arkadaşlar? Tabii ki hepimizin bildiği şuruptur. Yukarıdaki ilaç formlarından kaç tanesi kesinlikle şeker ya da tatlandırıcı maddeler içerir? Krem değil, pomat değil, draje, Şurup kesin iğne değil arkadaşlar. O zaman iki tanesi. Yani draje ve şurup. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararları. İlaçlar uygun hastalığın tedavisi için doğru ve yeteri dozda doktor tarafından belirli bir süre kullanım için hastalara reçete verilir. Reçete edilir. İlaçların bilinçsiz kullanımı İnsan ve çevre sağlığı için sorunlara yol açmanın yanı sıra ülke ekonomisine de zarar görmesine neden olur. İnsan sağlığına zararları nelerdir? Yanlış ilaç veya yanlış doz nedeniyle hastalık iyileşmez ya da daha başka sorunlar ortaya çıkar. Karaciğer ve böbrek gibi organlar gereksiz yere yorulur. Yanlış yöntemle uygulanan ilaçlar yeni sağlık sorunlarına yol açar. Gereksiz antibiyotik kullanımı sonucu mikroorganizmalar da direnç gelişebilir. Çevre salınma etkileri, bilinçsizce çöpe atılan ilaçlar toprak ve su kirliliğine yol açarlar. Ülke ekonomisine etkileri nelerdir? Ülkemize ilaçların, ilaç harcamalarının bir bir kısmı sosyal güvenlik kurumu üzerinden gerçekleştiği için gereksiz kullanım ya da çöpe atılan her ilaç ülke ekonomisine zarar verir. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı sonuçlarından hangilerine yol açar? Tedavi süresinin uzaması, evet. Toprak ve su kirliliği, evet ilaç piyasasındaki canlılık sayesinde ekonominin iyileşmesi, böyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi gıdalara geçtik. Doğal gıda nedir? Doğal gıdalar daha sağlıklı olur. hepimiz biliyoruz. Üretiminde hiçbir kimyasal katlı maddesi kullanılmayan ve herhangi bir işlem işte uygulamadan tüketilen gıdalara biz ne diyoruz? Doğal gıda diyoruz. Peki hazır gıda nedir? Raf ömrünü uzatmak, tadını, kokusunu, rengini kıvamını ve benzeri bazı özelliklerini değiştirmek için katkı maddeleri ile ilave edilmiş gıdalara ne diyoruz? Hazır gıda diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hazır gıda değildir? Çikolata, mısır cipsi, tarla domatesi, sakız, konserve, ton balığı. Tabii ki tarla domatesi. Hazır gıdalarda bulunan katkı maddeler, koruyucular. Hazır gıdada mikroorganizmaların çoğalmasını önlemek amacıyla katılırlar. Raf ömrünü uzatırlar, alerjik reaksiyonlardan kanserojen etkiye kadar geniş bir zararlı etki dağılımı gösterebilirler. Reklendiriciler hazır gıdaların dış görünüşünü güzelleştirmek için kullanılırlar. Doğal ve yapay türleri bulunur, alerjik reaksiyonlardan kanserojen etkiye kadar geniş bir zararlı etki dağılımı gösterebilirler. Emülgatörler polar ve apolar uçları sayesinde yağlı kısımlar ile sulu kısımlar birbirine karışması sağlarlar. Emülgatörler bir nevi hani daha homojenleştirmek için kullanılır. Hazır gıdanın homojen bir görüne sahip olmasını sağlarlar. Hazır gıdanın kıvamının aylanmasını sağlarlar. Alerjik reaksiyonların neden olabilirler. Tatlandırıcılar. Hazır gıdanın tadını, kokusunu ve aromasını değiştirmek için kullanılırlar. Doğal tatlandırıcılar glikoz, fruktoz ve sakaroz gibi karbonhidratlardır. Yapay tatlandırıcılardan sakkarin, siklamat, aspartam, asesinsam, potasyum gibi türler diyet gıdalarda bulunur, bulunurlar. Sakarozdan yüzlerce kat tatlı olabilirler ancak kalori değerleri çok düşüktür. Yapay tatlandırıcıların fazla tüketimi laksatif ishal yapıcı etki yapabilir. Mısır şurubu, glikoz şurubu diyoruz bura, mısır nişastasından kimyasal yöntemlerle elde edilir. Sakarozdan daha ucuz olduğu için hazır gıdalarda yaygın olarak kullanılır. Vücudun şeker metabolizmasında sorunlara yol açabilir. Vay bizim halimize. Bir gıda kat, katkı maddesi ile ilgili kalori değeri yok denecek kadar azdır. Diyet ürünlerinde kullanılır. Sakarozdan çok daha fazla tat verir bilgileri veriliyor. Buna göre bu katkı maddesi aşağıda hangisi olabilir? Mısır şurubu, Aspartam emulgatör değil, mısır şurubu değil, renklendirici değil, koruyucu değil. Aspartam dediğimiz madde olarak. Pastörizasyon gıda içerisinde zararlı mikroorganizmaların büyük bir kısmını yok eden ısıl bir işlemdir. 72 derecede 15 saniye yüksek sıcaklık kısa süre HTST ve 63 derecede 30 dakika düşük sıcaklık uzun süre LTLT -LT işlemi diyoruz şeklinde uygulanır raf ömrünü uzatırken doğal yapıya en az etki edilmesi amaçlanır. Peki UHT işlemi nedir? 135 derece, 150 derece gibi sıcaklıklarda 1-2 saniye gibi sürede uygulanır ve hızlıca soğutulur. Raf ömrünü, pastörize, raf ömrünü pastörizasyon işleme göre çok daha fazla uzatır. Sütlerin üzerinde görmüşsünüz UHT var. Sütlerin üzerinde pastörizasyon, pastörizasyon daha masum diyebiliriz. UHT, Ultra High Temperature'e işlemi yani yüksek sıcaklıkta demektir. Yüksek sıcaklık anlamına gelir. Özellikle süt için uygulanan bir yöntemdir. Zarlı mikroorganizmaların tamamını yok etmek için kullanılır. Yukarıdaki işlemlerle hazırlanan iki ayrı süt ürününün niceliklerinden hangilerinde B büyük A ilişkisi vardır? UHT, Pastörizasyon, Pastörizasyon. Raf ömrü B büyük A'dır. Bir doğru B büyük A. Isıl işlem sıcaklığında yine B büyük A'dır. Yok edilen mikroorganizmaların sayesinde yine B büyük A'dır. Hazır gıdaları seçerken dikkat edilmesi gereken hususlar. Hazır gıdaların etiketleri olması gerekir. Üretici bilgileri, üretim tarihi, son tüketim tarihi, besin değerleri, için, içindekiler bilgileri, uygun saklama ve tüketim koşulları etikete yazmalıdır açıkta satılan, üreticisi belli olmayan ürünler satın alınmamalıdır. Ambalajlı, ambalajı yırtılmış ürünler satın alınmamalıdır. Saklama koşullarına uygun saklanmayan ürünler satın alınmamalıdır. Örneğin oda saklığında satılan süt ürün, ürünleri satın alınmamalıdır. Son kullanım tarihinin geçmemiş olduğuna dikkat edilmelidir. Donmuş ürünler alışveriş sonunda alınmalı ve eve gider gitmez buzluğa konulmalıdır. Kutusu, kapağı, şişmiş konserve ürünleri satın alınmamalıdır. Yenilebilir yağ türleri kat yağlar, tereyağı ve margarin başlıca kullandığımız kat yağlardır. Tereyağı hayvansal kaynaklıdır, oda sıcaklığında katı haldedir, sütten elde edilir, 28 derece, 40 derece arasında erir. Yemeklerde ve kahvaltılarda kullanılır, lezzetlidir, herhangi bir ısıl bir işleme tabi tutulmadan tüketilebilir, kızartmalar için uygun değildir, fazla ısıtıldığında yapısındaki protein ve karbonhidratlar yanar. Margarin genellikle bitkisel yağlardan elde edilir. Doymamış sıvı yağların hidrojenle doyurulması sonucu katı hale getirilmesinden sonra e, süt, A vitamini ve bazı katkı maddeleriyle karışmasıyla elde edilir. Doyurma işlemi sırasında trans yağlar oluşabilir. Trans yağlar sağlığa oldukça zararlıdır arkadaşlar. Özellikle aldığınızda trans yağ var mı diye bakmanız lazım. Sıvı yağlar, zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, fındık yağı başlıca kullandığımız sıvı yağlardır. Zeytinyağı, zeytin preslendikten sonra yağı ve posasının ayrılmasıyla elde edilir. Rafine edilmeden kullanılabilir. İçerisinde bol miktarda doymuş ve doymamış yağ asitleri, trigliseritler ve vitaminler bulunur. Yağ asit miktarına göre yemeklik, salatalık ya da sabunluk olarak kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı, ayçiçek bitkisinin tohumlarının preslenmesiyle elde edilen ham yağın rafinasyonu sonucu elde edilen açık sarı renkli bir sıvı yağ çeşididir. Bitkisel yağlar içerisinde en yaygın olarak kullanılır. Yemeklerde, kızartmalarda ve salatalarda kullanılır. Margarin üretim için kullanılır. Kalori değeri yüksektir. Vitamin ve mineral içeriği düşüktür. Mısır özü yağı. Mısır temelde yağ üretimi için ekilmese de Mısır'ın yaş veya kuru öğütülmesi sonucunda Mısır'ın ham yağı da elde edilir. Ham yağ rafine edilerek Mısır özü yağı elde edilir. Tutuşma sıcaklığı yüksek olduğu için en çok kızartmalarda kullanılır. Fındık yağı. Taze fındıktan presleme ve ekstraksiyon yöntemiyle özürtleme yani elde edilir. Rafine edilmeden kullanılabilir doymamış yağ oranı yüksektir. Mineral içeriği zengindir. Kızartma ve yemeklerde kullanılır. Fındığın pahalı olması nedeniyle diğer yağlara göre daha pahalıdır. Sıvı yağlar ile ilgili yargılardan hangileri tüm sıvı yağ çeşitleri için doğrudur? Doymamış yağ asli bakımından zengindir. Doğru. Hepsi için geçerli. Yağlı tohumlardan presleme sonucunda elde edilen elde edildikleri şekilde kullanılabilir. Hayır. Bu hepsine geçerli. Margarine göre daha sağlıklıdırlar. Elbette margarine göre daha sağlıklıdırlar. Yağ endüstrisinde kullanılan karamlar. Yağlar üretimlerinde uygulanan işlemlere göre sızma, rafine, river yağ ve winterize şekilde sınıflandırılır. Sızma ne demek? Hiçbir kimyasal işleme tabi tutulmadan sadece mekanik ve fiziksel işlemler sonucu elde edilen doğal yağdır yağ asılı oranı oldukça yüksektir, tadı ve aroması güçlüdür. Riviera yağ, sızma yağ ile rafine yağın belli oranlarda karıştırması ile elde edilir. Tadı ve kokusu sızma yağlara göre daha hafiftir. Rafinasyon sonucu tadı ve aroması kaybolmuş bazı yağları sızma yağı ile zenginleştirmek için kullanılır. Rafine yağ nedir? Ham yağın kimyasal yapısı değiştirilmeden rengi, kokusu, asitlik miktarı gibi özelliklerin ayarlanması halidir. Rengi daha açık, kendi has kokulu ve asitliği düşüktür. Vinterize yağ nedir? Bulanıklık veren maddelerden arınmış berrak görünümlü yağdır. Donma noktası yüksek olan yağ asitlerinin yağdan uzaklaşmasıyla elde edilirler. Bu işlem sırasında yağ bir miktar soğutulur ve donma noktası yüksek olan yağlar katılaşır ve çöker. Yağ süzüldüğünde berrak bir şekilde elde edilir. Vinterizasyon sonucu çöken yağlar sabun üretiminde kullanılır. Yağların yanlış kullanımı insan sağlığını etkileri. Yağlar enerjileri yüksek besinlerdir. Fazlası deri altında ve iç organlarda çevrelerinde depolanır. Bunun sonucunda obezite, kalp ve demar hastalıkları, karaciğer yağlanması, yüksek kötü kolesterol ve diğer sağlık sorunları oluşur. Hayvansal doymuş yağların tüketimi kötü kolesterolü artırıp damar tıkanıklığına neden olabilir. Margarinler trans yağ içerebilir. Trans yağlar kötü kolesterolü artırıp iyi kolesterolü HDL, LDL diyoruz. HDL iyi kolesterol demek. Düşürür. Bu nedenle kalp ve damar sağlığı olumsuz etkiler. Kızartma yağları çok yüksek sıcaklıklara ulaşır. Bu yağların Defalarca kullanma sonucunda yağ yanar, yapısı bozulup zehirli hale gelir kanserojen etki gösterebilir. Evet, yağlarla ilgili sizinle bir test çözmek istiyorum arkadaşlar. Aşağıdaki yargılardan hangisi oda koşullarında fiziksel hale bakımından diğerlerinden farklıdır diyor arkadaşlar. Zeytin Zeytinyağı sıvı, ayçiçek yağı sıvı, fındık yağı sıvı, mısır özü yağı sıvı nedir? Bir Ceyhan oluyor arkadaşlar. İkinci soruma geçiyorum. Margarinlerle ilgili içerisinde A vitamini, A vitamini var. Bulunur doğru. Doymamış yağ oranı yüksektir. Hayır, doymuş alanı yüksektir. Yanlış bu. Doymamış neydi? Sıvı yağlardır. Genellikle bitkisel kaynaklıdır. Bu da doğru. Cevabımız C H. olur. Üçüncüye geldik. Görselde bulunan yağ türü ile ilgili zeytinyağı rafine edilmeden rafine edilmeden kullanılmaz diyor. Yanlış bu. Yani doğal olarak da kullanılabilir. Yemekler ve salatalıklar için salatalar için kullanılır. Doğru. Sabun yapı için uygun değil. Hayır uygundur. Yanlış. Cevabımız ne oluyor? Yalnız iki oluyor. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen tereyağı ile ilgili kavram haritasındaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Tereyağı arkadaşlar nedir? Hayvansal kaynaklıdır. Doğru. Oda sarında katarlıdır. Doğru. Kahvaltıda ve yemeklerde kullanılabilir. Doğru. Sütten elde edilir. Doğru. Kızartmalar için uygundur. Hayır. Kızartmalar için uygun değildir. Mısır özü yağı ile ilgili. Mısır özü yağı ile ilgili. Rafine edilmeden kullanılmaz. Bu doğru arkadaşlar. Mısırın öğütülmesi sırasında sırasında ham olarak elde edilir. Doğru tutuşmaz sıcaklı düşük olduğu için kızartmada kullanılması uygun dedi. Hayır kızartmada kullanılabilir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Batman'ın Son sorumuzu çözüyoruz arkadaşlar. Fındık yağı. Yukarıdaki fındık yağı ile ilgili kavram haritasındaki bilgiler hangisi yanlıştır diyor. Fındık yağı mineral içeri, içeriği zengindir. Rafine edilmeden kullanılabilir. Evet, doğaldır. Fiyatı diğer yağlara göre daha ucuz bilgisi yok. Fiyatı çok yüksektir. Çünkü mısır, şey, mısır diyorum, fındık bağlı. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.